Aa, var mı şöyle bir bölüm?
Neymiş lan bu kadın?
Gender Studies. Bana bana
Hayır, Kadın Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi diye bölüm mü?
arkadaşlar bir dakika.
Uygulamalı bölüm bir de kadın araştırmaları. Ulan.
Hmm.
Bardağımı düşürdüm. Bardağımı düşürdüm ya.
Ne zaman açılmış biliyor musun?
Boşa, boşa yaşamışız be.
Okey. Hep birçok alanı birleştiriyorlarmış ama ağırlıklı sosyoloji. Ya ne bileyim, kadın araştırmaları deyince benim aklımda sosyal şey.
Kardeşim, uygulamalı kadın araştırmaları okudum. Güzelim, uygulamalı kadın araştırmaları okudum. Ben senin derdini çözerim.
Ha, okey.
Gender Studies işte.
Mevcut.
Kendini bana bırak.
Okey okey. Yüksek lisans programıymış ama bu ya. Çoğu bölümde.
Ne yapıyorsun? Amın inceliklerini mi öğreniyorsun?
Hayır oğlum.
Hayır abi, genel şey yapıyor işte, kritik yapıyor ge- şimdiye kadar klasik yapılmış sosyolojik e, işte sosyoloji alanındaki ya da psikoloji alanındaki.
Peki erkek araştırmaları diye bir şey niye yok?
İşte yok abi. Onu da şey açacak.
Abi
Neydi adamın ismi? Ağlak Reis Fethullah Gülen'in <laughs> Red Bull versiyonu var ya.
Peterson mı? He. Yani Jordan Peterson abi açar ağlayarak ya. <laughs> Erkeklere de yapalım ama falan diye. <laughs>
Bu arada erkek araştırmaları bölümü olsa ne güzel olur ha.
Bence de olmalı bu arada.
Ben gider yazılırım.
Yani niye yok ki? Niye yok ki zaten?
Yok işte abi, çünkü feminist bir dünyadayız.
Ve erkek olmak çok zor.
Evet.
Ha, niye takıldı bu oyun? Zıt.
Pardon, erkeklik zor. Gerekli. Erkek olmak sorumluluk.
Oh no, droplar droplar oldu.
Ulan bir kere erkekler askere gidiyor be.
Bu endüstriyi, madenleri kim toplayacak başka?
Her gün bilmem kaç tane erkek ölüyor.
Abi acaba şey mi yapılsın? Peki abi neden liberalsin abi? Neden liberal?
Lan daha da gemiyi ısırma, it oğlu it. Siktir git. Sik. Hayvan herif. Aa öldü lan iki vurunca.
E artık onun canına kıymıştık biz zaten ya.
Lol. İşte böyle öldürürler.
Olur mu? Peterson abim zortlatmış feministleri, niye kırmızı ruj sürüyorsun falan demiş.
Hüseyin Efe Bektaş hoş geldin.
Geçen gün onu düşündüm ya yine.
Çekemiyorsun.
Yayında yay- makyaj yapıyorum. Şey işte Peterson şey diyor, kırmızı ruj sürmeniz bile erkeklere beğendirmek için. Neden? Çünkü işte ba- vajinaya falan benzetmeye çalışıyorsunuz şu bu falan diyor, tamam mı?
E.
Oha amına. <laughs>
Ha.
Tabii tabii. Ondan sonra ama ben mesela geçen gün düşündüm, ben koyu mor, kahverengi ve siyah o tarz rujları seviyorum. Ee, bu şey mi yani?
Sen de öyle seviyorsun demek ki kardeşim.
<laughs> Evet, şimdi renk renk vajinalar o zaman okey.
<laughs>
Demek ki ben de onun çağrışımını yaptırmaya çalışıyorum. Güzel.
Hey. Ben şey demek istiyorsun, senin aşkın bana yetmez mi demek istiyorsun?
<chuckles> Demek işte kırmızı, direkt eliyorum kırmızı sevenleri, kırmızı vajina sevenleri. Çok üzücü. Mora boyuyorum.
Peterson'ın bazı söylemleri bayağı Cübbeli Ahmet söylüyormuş gibi söylemler çok ilginç geliyor bana. Bazı konularda çok düzgün düzgün konuşuyor herif.
Şey Hristiyan.
Bazı konularda da bir anda içinden şey çıkıyor. Herkes Ay'a git, Mars'a gider, bunlar Kars'a gidememiş falan çıkıyor bir anda içinden.
<laughs>
Çok tuhaf bir herif gerçekten.
Ya çünkü hem sosyal bilimci hem de aşırı dindar, ikisi bir arada olunca böyle oluyor yani.
Hmm.
Yapacak bir şey yok.
Allah Allah.
Tabii öyle.
Bağlantı, bağlantılar, bağlantılar.
Yani sosyal bilimcilerin içinde Türklerde de tasavvufçular aynı modda oluyor. Bir garip oluyorlar yani. Okuduklarıyla inandıkları şey çünkü yer yer çok çelişiyor ve ortaya böyle bir, ka- bir karmaşa çıkıyor.
Haklısın kardeşim.
Ne oldu benim bağlantıcığıma?
Haklısın ama
Peterson dediğimiz adam da koyu Hristiyan yani.
doğru diyorsun.
Vampirlerin kanını emmeyi biliyor.
Ya öf, bir adama da yok mu lan? İyice ham madde kıtlığı yaşamaya başladık.
Ham madde kıtlığı mı? Etrafı tahtalarla inşaat yapmaktan şey kalmadı memlekette.
Sosyal bilim gömmüyorum arkadaşlar ya. Ben spesifik bir sosyal bilimci gömüyorum. Aynı şey değil, karıştırmayın. Sosyal bilim niye gömeyim ya? Salak mıyım? <chuckles>
Mühendislik mezunu olduğu için Zuhal arada yapıyor böyle arkadaşlar. Aa, Günhan ya.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Neredesin sen? Gel.
Ne var?
Bak.
Ha.
Bilmiyorsun diye anlatıyorum. Bir tane sütun bir önünde bir arkasında iki tane kareyi destekleyebiliyor.
Ha. Evet. Evet.
Haliyle bir tane sütun koyup sonra boşluk bırakıp sonra bir sütun daha koyarsan hem bütün kareleri destekleyebiliyorsun hem de çividen tasarruf ediyoruz.
Bana ulan evet. Evet.
Hem de yürüyebilecek yer kalıyor bize.
Ben bir şey diyeceğim.
O yüzden araları geri açarsan şunları, şunları bilhassa şunları.
Ben evet. Ben bunu unutu- unutacağım ama.
Ustacım. Tamam. O zaman zarar yazacağız. Yapacak bir şey yok. Ustamız ilkokul mezunu olduğu için bazı hesapları kaçırıyor dedik. Yazdık mesela.
Sen bunları anlatıyorsun ama ben bilmiyorum. Anne, unutuyorum bunları yani. Ben sana diyeyim.
Anladım. Ön bellek, ön bellek boşa geldik yine değil mi?
Aynen aynen.
Tamam. Şimdi gemiye...
Yapıyoruz bir şey. Sen ben yapam sen düzeltirsin işte.
Ge...
Ne diyorsun?
Tamam. <laughs>
<chuckles> İnanılmaz ya.
<laughs>
Vay dedem. Neyse gel geminin arkasını uzatabiliriz.
Elimizle ayağımızla girelim. Evet, arkasını uzatalım.
Ama bak tüm tüm boy, tüm şeyde uzatma yani. Şu şuradan uzatarak git.
Tamam tamam, bu şey sınırını geçmeyeceğim.
Burayı böyle uzay gemisi gibi falan yapacağız galiba değil mi? Böyle arkadaki, aradaki her şeyi toplayacak içeride.
Ya evet, içimden benim böyle geldi. Uzay gemisine dönüşüyor giderek. Yanda iki kanadı var şu anda. Bir de bak ay arkasını uzatıyoruz.
Evet evet.
Kanatlı falan bir şey oldu.
Bence fair enough. Çok gayet, gayet güzel.
Ben de kendime bir şeyler yapmak istiyorum. <chuckles>
Yan kanatları da uzatabiliriz aslında ya.
Ben, ablacım gel yap da.
Yani ben de üstü oda yapacağım kendime. Yeter artık.
Vay arkadaşım ya. Ne oda sevdası be. Gidin mimarlık odasına yazın.
<chuckles>
Mühendis odasına <laughs> yazılın. Bir şey yazın. <laughs>
Ben de istiyorum. Ben de kendime bir tane koltuk yapacağım.
Benim mühendislik odasında kaydım duruyor mu acaba ya?
Hayır, yapmayacağım. Ha, değil mi? Gidip kayıt alıyorsunuz mezun olunca siz.
Tabii tabii olduk yani.
Sen bir de şey yapamıyor musun? Ee, diploma kiralama gibi bir şey.
Yani yapabilirim teoride.
Öyle pasif gelir yapıyorlardı ya. O yasal bir şey mi lan?
Hmm. Hayır <laughs> tabii ki.
Tabii ki değil.
Ya adı üzerine diploma kiralıyorsun.
<chuckles>
<laughs> Ne yapıyorsun yani?
Lan vardı böyle bir şey.
Var var. Yasal değil abi tabii ki.
Eczacılarda var o çok fazla.
Mimarlarda falan da var.
İmza yetkisi bilmem ne ıvır zıvırı.
İmza yetkisi aynı. Hımm.
Ha, pasif gelir olmuyor mu işte öyle yapınca?
Evet, ta- tatsız gelir oluyor abi.
Oğlum suç suç.
Suç.
Pasif gelir de günün sonunda bir şey geliyor evet ama suçla geliyor yani. <laughs> Öyle düşün.
Ha, hapis, hapis gelir oluyor yani.
Aa tuvalet yaptılar lan.
Yunan tamam, arkaya daha fazla uzatma yeter.
Uzatmayayım mı?
Uzatma kardeşim.
Benimki anca yeter ama onu diyeyim sana bakın.
Şey, e, ben yayını kapatacağım
Her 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 her. Ada var.
<laughs>
arkadaşlar. Siz de şeye geçin.
İnşallah.
E, Zuhal'e ya da Günhan'a, Can'a. Şey, internet bağlantı bir sıkıntı vardı bu internet kesildiğinden beri.
Okey abi.
E, droplar şey yapıyor. O yüzden ben yayını kapatacağım. Öbür tarafa devam edin de sonra biz devam edelim buradan.
Okay.
Hmm.
Naber chat? Chat. Merhaba. İş atıyorum size, hey.
Ne?
<chuckles> Chat'imle konuşuyorum.
E Zuhal, OnlyMoms'a ne zaman giriyorsun?
Only Moms'a? Imm, bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Onu düşünüyorum, daha proje o.
Herkes OnlyFans'a girerken Zuhal'le konuştuk. Zuhal kendi yaşına uygun şekilde OnlyMoms'a girecek.
Only Moms ne lan?
<laughs> Sadece milflerin olduğu OnlyFans.
Gerçekten öyle bir şey var mı?
Var tabii lan.
Yok ama çok iyi isim değil mi OnlyMoms?
Çok iyi ha, öyle bir şey olsa girerdim.
Ulan iki dakika makara yaptırmadınız be.
Biz açalım.
Gerçek.
Domain boştaysa çok akıllıca bir isim.
Evet, çok akıllıca ve çalışır.
Okey, demir atıyoruz.
Adama beş pislik yok ha. Var mı ada?
Var, yanına geldik işte.
Aa var. Oo okey.
<laughs> Var mı da dedin ya. <laughs> Ulan.
Anında.
Ulan Günhan var ya.
Öyle ne adamsın yemin ediyorum. Ben helal helal helal.
Ya ne öyle diyorsun ha vallahi billahi vallahi vay vay.
Yeah. He.
Haber haber haber.
Bu nedir? Bu nedir?
Yeah.
Bana biri bunu açıklasın.
Hmm.
Giant Clam.
Bizim çok fazla demire ihtiyacımız var ya. Metal eritip ignotlar bir şeyler yapmamız lazım.
Na, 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 na.
Lütfen arkadaşlar biraz...
Ya yirmi tane falan ingot vardı aslında, yirmi tane falan da.
Abi çivilere dönüyor galiba onlar bir anda.
Evet.
Yok şimdi dalıp işte kancayla yerden şey çıkartmamız lazım. Scrap çiviye dönüyor. Metal ingotlar çiviye dönmüyor. Metal ingotlar başka bir şeyde kullanıyoruz demek ki.
Ben bu scrap hook ları da yapmadık hiç ha.
A, a!
Ne istiyormuş bu?
Nereye gitti yaptığım şey? Yine mi kayboldu?
Oğlum yere attığımız şeyleri ben kaçtır alamıyorum. Sinir olmaya başladım buna.
Çıkıp girebilirsiniz.
E, Yani çıkıp geri senkron kopmuştur oyun.
Hmm.
Only Moms varmış. Kar amacı gütmeyen bir kuruluşmuş. Anneleri destekliyormuş. Biz de destekleyelim diyoruz. Ama arkadan.
Yuh be. Ayıp be.
Saat olmuş iki.
Dikkat et, senin de arkanı biri geçmesin kardeşim.
Ne?
M dedi yine bak, koyun gibi bağırıyor gerçekten.
Ha.
<laughs>
Nane koyun saptamasını yaptığından beri aynısı gibi olmayacak.
It's just never the same. It's just never the same.
Bir şey diyeceğim, biz bir bayağı Corellian gemileri gibi gemi yapıyoruz ha. Bildiğin Star Destroyer'a dönüşeceğiz burada galiba.
Ha.
Cenk Cöne hoş geldin canım.
Cenk Cöne mi?
Tabii. Birinci yılımız kutlu olsun. Gemi hala bana yeterince büyükmüş gibi gelmiyor. İlginç bir şekilde.
Büyütürüz canım.
Oğlum neyin yetmiyor lan gemide? Gemi yani az daha büyütürsek vapur olacak lan. Gemi olmaktan çıkacak yani. Gel buraya adaya, adadan bak gemiye.
Büyütelim gel.
Ne kadar büyük gözüküyor gemi.
Yok evet güzel bir boyutu var ama bir tık daha kalın ve damarlı olabilir gibi.
Size Queen.
Tabii. Hello. Hadi o o zaman Zuhal anlat bize. Size Queen'ler var mıdır? Varsa nedendir? Gerçekten de boyu değil işlevi mi?
Yani kandırayım mı?
Zuhal bunların niye uzmanı oldu ya? Zuhal evinde oturan bir tane asosyal kız ha.
Öyle misin?
Ne?
Ev- evinde oturan bir tane asosyal kız mısın?
Öyle miyim?
Evinde oturup video montajlıyor. Sen gelip neler soruyorsun Zuhal'e?
Öyle miyim gerçekten falan? <chuckles> Evet, bu aralar öyleyim ya. Bu aralar gerçekten asosyalim. Bu aralar full evde.
Depression Queen.
Evet, bu aralar evimde oturuyorum kendi kendime. Ben bilmem hiç böyle şeyleri.
Daha iyi.
Bilen queen'lere sorun.
Aa.
Evet. Hiç anlamam.
Bizim oradan Borucu Necim ve Sesçi Timur'u bir çağırırsan yemekleri beğenmemeye çalışıyorlar abi.
Beğenmemeye çalışıyorlar, ne kadar ilginç bir tabir ya.
Çok.
Ya şerefsize bak oğlum, git lan. Lan git lan.
Arkadaşlar şu met, met- metal metal mızrağa geçirin beni.
Kopardın hayvan.
Ben sizi köpek balığı derdinden kurtarayım.
Abi öldürün öldürün geri geliyor bunlar da ya.
Murat Başçı hoş geldin. Birinci yılımızda.
Tamam işte yani en azından bir on dakika kafa rahatlığı veriyor işte beraberinde.
sekiz. iki, dört, beş, sekiz güzel. Zuhal ablanın sevgilisi var mı yoksa abone olabiliyor muyuz acaba?
Şimdi sen bana
Sevgilisi olmasa da abone olun.
Allah Allah.
Olsa da abone olun ya.
yani sevgiliye göre mi abone olacaksın?
Amorant değil ki bu kız.
Evet.
Amorant neden yıllarca kocası olduğunu sakladı?
Sevgilin var mı?
Dayak mı yiyordu yoksa aboneler için mi?
Saklıyor, evli.
Çok kınadım ya. Çok üzücü bir soruydu.
Hakikaten ha.
UzayZuhal sadece bir obje mi? İşte o kadına sorduk.
Bir de üyelik de beş lira ha bu kanalda. beş lira için mi soruyorsun sevgili durumu?
<laughs>
Tamam kardeşim, erkek arkadaşım varsa beş liramız da cebimizde kalsın. Para kolay kazanılmıyor ki.
Yani. <laughs> <chuckles> Bu kanalda da beş lira. Öteki kanalda gelip çok yüksek basacaksan onu konuşuruz.
Çok yüksek basacaksan.
Tabii kanala çok yüksek basacaksa. <laughs> Benim kafam çok karıştı. Ben sana basacağım.
Aa.
Ayıp be.
Talin üçüncü ayında hoş geldin. Demiş ki biz başa geldiğimizde UzayZuhal ve Amorant üyeliği bedava olacak demiş. Eyvallah.
Eyvallah. Komünizm geliyor galiba. <laughs> Aa, ya öf, demirim olsa kendime banyo yapacağım. Hot tub yayını yapamıyorum burada ya. Bana bir demir lazım.
Aa.
Evet, hot tub yayını yapmak istiyorum. Artık.
Herkes gemide değil mi? Açıldık çünkü ha.
Evet, gemideyim.
Evet evet.
Ya ben burada hot tub köşesi yapacağım kendime. Onun için demir lazım bana ya.
Arkadaş herkesin bir köşesi var. Bu nedir ya?
Ee, biz de gemi yapıyoruz anasını satayım.
Yıldım yemin ediyorum, yemek yap bı- bırakıyorum artık balığı. Salıyorum arkadaşlar. Bir tane koltuk buldum, oturdum da üzerine. Ne yaparsınız yapın.
Ha işte benim köşem bura.
Ha, artık hadi benim kardeşim hadi işine.
Nasıl bir artık? <laughs>
Hadi canım hadi. Hadi biz ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum.
Ya ben hot tub yayını yapacaktım.
Git başka yerde duş al hadi yavrucuğum hadi. Sonra şeyimizi bozma. Ah altından bir de aldı, inanılmaz. Bir de parmakla gösteriyor yerlere. Ayıp be.
Çünkü ışıklı bir ışıklı bir şey yapacağım. E, mekan yapacağım. Hot tub ye- köşesi yapacağım kendime ya.
Ne o?
Bu
Birinci mıskıtası. Neydi önceki nickin?
Hayır.
Böyle. Hayat zor. Beni de anla.
Şu hatta bir yayını yapacağına iki tane patates ekeydin.
Et, ektim ya, onu da ektim. Ben valla onu da yapıyorum, onu da yapıyorum.
Şimdiki aklım olsaydı hattap yeni değil ama muhattap yeni yapardım. <laughs>
Vay amına koyayım.
Komik oldum şimdi. Ay çok kötü oldum. Ay çok kötüydü. Ay nefes alamıyorum.
Abi evet, bir daha yapma abi böyle bir espri.
Ay. Ay, ay çok kötü oldum.
İyi de yeğenim ben yapmazsam <laughs> sen yapmazsın.
Çok kötü oldum.
Allah Allah ya.
Çok kötü oldum. Çok.
Tansiyon düştü Zuhal'in. <laughs> Şekeri düştü abi.
Çok kötü. Nefes alamadım bir, birkaç saniye. Şu an aa, çok kötüydü.
<laughs> Adamın aklını böyle alırlar.
Ya buraya da bir duvar falan. Ya Can Bey merhabalar. E, kafanızdaki çok...
Benimle muhatap olma ya.
E, merhabalar.
<laughs>
E, şuraya bir duvar atar mısınız? İnşaat işi bende dediniz, o yüzden.
Ya ikinci kata duvar atamıyoruz.
Şuraya bir duvar.
İlk, ilk kata yap, oda yapacaksan kapalı oda.
Kapalı oda yapmayacağım. Şey, hot tub köşesi yapacağım. Para kazanması lazım bu şeyin.
Nereye duvar atacaksın anlamadım. Geliyorum, göster bakayım.
Şuraya şu bak, şu köşeye, tamam mı? Bana iki tane duvar at. Bak böyle köşeye çat çat. Ben okeyim. Ben bu köşeye.
İkinci kata atmayayım, gel birinci katta yapalım onu.
Okey.
Bak şuraya, şuraya atıvereyim.
Ha buraya yapacaksın. Okey süper.
Şöyle. Tahtam yok gerçi, tahta birikmiyor. Henüz akıntıyı tam yakalayamadık.
Al. Gel gel, ben ben de tahta dolu. Gel. Malzemem var.
Hı.
Al bunu. Al bunu da. Bana böyle madem bu aşağıya indik, geniş bir yer yap. Şurayı yap yani bana. Ben buraya kendime şey yapacağım.
Tabii yani. Vallahi güzel oldu.
Şöyle bir köşe, köşe keser mi seni şöyle bir yer?
Hayır orası küçücük be, olmaz.
Şu. Yeter yeter o.
Ya olmaz orası. Biraz güzel olsun.
İyi ya. üç, üçe üç yaptım o zaman. üçe üç çöz.
Ne yapıyorsunuz ya?
Nereye? Bura mı?
Hayır yani işte iki, iki köşeden birini seç.
Burayı niye yapıyorsun ki? Bana şuraya yapsana. Şuraya yapmayacak mısın? Şu köşeyi.
O taraf Günhan Bey'in gerizekalı kendi projesi. Oraya karışmıyorum ben.
İyi de bak bu direk benim bütün olayımı bozuyor.
Ne bozuyor?
Bu şu direk.
Hangi direk?
Şu.
O yapısal direk, ona bir şey yapamayız. Yük taşıyor.
İşte bana yük taşı şura ya Günhan şu yastığını bana versene.
Sen bak bir şey söyleyeceğim. Şu arka kısımlar var ya. Geminin bu arka kısımları size açık abi.
Ha.
Buralarda saçmalayabilirsiniz. Buralar özgür.
Tamam buraya işte. Buraya yapsana iki duvar atsana bana.
Ben karışmıyorum oraya. O geminin şey kısmı o. R D S'i orada ne yapıyorsanız yapın. <laughs> Oraya bakıp da Hasan bozmamaya çalışıyorum.
E ver o zaman tahtalarımı ben yapayım ya, Allah Allah.
Harcadım onları ya. Yaktım şimdi onları.
Ya verir misin tahtalarımı?
Oğlum çaktım demin her tarafa. Görmedin mi? Bitti tahta.
Üf.
Birikiyor tekrar. Birikiyor, topla.
Erkek milletine bir şey kaptırmayacaksın chat, tamam mı?
Kozalakları.
Böyle yiyicidir erkek milleti.
Taha Emir Güldiken hoş geldin.
Hemen. Hemen.
Erkek milleti.
Erkek milleti böyledir.
Penis ve de kıllar.
<chuckles> Hem de çok leş, hem de çok leş, hem de çok leş.
Çok otuz bir, çok otuz bir. Erkek milleti.
Ya bu duvar nerede? Duvarı bulamadım ya.
Oğlum bir yerlerde bu şerefsiz gemi yiyor ya. Artık gemi de çok büyüdü, yetişemiyoruz.
Şey nerede? Duvar neredeydi?
Enflasyon gibi oldu it oğlu it. Ha?
Duvar, duvar, duvar yapacağım.
Üf, ağ, ağı yemiş ya.
Duvarı bulamadım.
Ulan hayvan. Yani içeriden sistemi çökertmeye çalışıyor köpeğin oğlu ya.
Ben bulamıyorum chat. Vallahi duvar bulamıyorum. Yazıklar olsun. Şunu.